Bu bir mini inceleme. Mini inceleme videosu. Bu bir mini inceleme. Mini inceleme videosu. Mini inceleme.
Evet, selamlar dostlar. Uzun uğraşlar sonucunda Teenage Mutant Ninja Turtles Cowabunga Collection'ın inceleme koduna ulaştım. Oyun bugün çıktı. Umarım videoda yetiştireceğim. Bugün otuz Ağustos. otuz Ağustos'ta video yetiştirmeyi düşünüyorum. Hızlı bir ilk bakış yapacağız. Ee, şimdi intro gelecek. Hiçbir şey söylemeden önce bir introyu izlemek istiyorum. Sizle birlikte bakalım introyu nasıl yapmışlar. Dostum, intronun girmesi lazım. Evet. Oo, harika. Evet, kısa ve öz. Çok güzel abi. Uf, ana menü mükemmel. Abi April'a bakar mısınız? April bayağı bayağı böyle badass bakıyor. Yanda Leatherface var, Splinter Usta. Bayağı doksanlar kokuyor. Of, Rocksteady Bebop, Krang. Shredder ve arkadaş Shredder yok diyecektim ama Shredder zaten kafası en büyük olarak onu görebiliyorsunuz. Bayağı güzel. Arkadaşlar bugün Nintendo Switch'te Teenage Mutant Ninja Turtles Cowabunga Collection'a bakacağız. Bu sene Kaplumbağaların senesi, çok güzel bir beat'em up oyunu çıkmıştı geçtiğimiz ay. Bu ayda bu collection var. Yani Game Boy'a ve Super Nintendo'ya, Genesis'e, arcade'e çıkmış bütün Ninja Kaplumbağalar oyunları var sanırsam. Şimdi onlara bakacağız hızlı hızlı nasıl yaptıklarını. Yalnız online özellikleri de var. Ee, ben giremiyorum. Bugün daha serverda açılmamış. E, ama bakarız hangi oyunların online'ı var, ona bakarız. Oyunlar buradan giriliyor. Menüye bakalım. E, buradan online oynamak isterseniz buradan seçeneği seçiyorsunuz. E, burada local play var. Yani arkadaşlarınızla oynamak istediğiniz zaman bunu seçiyorsunuz. Turtles Lair. İşte buraya bir bakmak istiyorum. Burası çok manyak dostlar. Bakın. Ee, yani burada mesela Ninja Kaplumbağaların doksanlar çizgi romanındaki, çizgi filmindeki yaşadıkları yeri görüyorsunuz. Mesela burada search dediğiniz zaman burada birçok şeyler var ama buradan e, bakalım. Mesela e, burada oyunların, e, bu collection'da olan oyunların kutularına ve e, kitapçıklarına bakıyorsunuz. Manyak olmuş. E, hatta şöyle bakalım. Mesela e, Game of, of Printed var. Kutular. Burada mesela kutulara bakarsak bakın mesela kutuları koymuş adamlar. N E S versiyonları, işte Japon versiyonları, arcade oyununun e, kutusu, kutusu, işte onun Japoncası. Manhattan Project var mesela burada. Evet. Turtles iki. Mesela bakın Tournament Fighters. E, Fall of the Foot Clan. Mesela bu benim aşırı sevdiğim bir Game Boy oyunu. Hatta sırf bunun için bile bu koleksiyonu çok istiyordum yani. E, bu oyunu çok severim ben. Yani Switch'te de fena olmaz diye düşünüyorum. Zaten hani emülatörle oynanıyor ama Switch'te de fa- e, fena olmaz. Bakın onun kutusu.
Ee, burada mesela oyunların e, kitapçıkları var. Bak direkt mesela buradan şeye gelin. Game Boy versiyon kitapçığına gelelim. Bakın abi. Bütün sayfaları var. Yani bu collection, e, bu olayı çok iyi olmuş. Burada karakterler anlatıyor bakın. İnanılmaz ya. E, bir de tabii N E S'tekine bakalım. Mesela bu Radical Rescue Tournament e, Ninja Kaplumbağa üç değişik bir Metroidvania oyunu aslında. Değişik ciddi bir fark, çok farklı bir kaplumbağa oyunu. <laughs> Ninja Kaplumbağalar oyunu. Bakın mesela Turtles in Time Super Nintendo kitapçığı var. Yani bunu hiç görmedim ben tabii ki de. Yani internette gördüm sadece. Fiziksel olarak hiç e, bakmadım. Burada direkt var yani kitapçık. Çok güzel olmuş. Bakın daha bitmiyor. Ee, ve burada kataloglar var ve reklam e, şeyler var. Hani bu oyunların işte ne bileyim magazinlerdeki reklamları falan var mesela. Bunları da tabii o dönemlerde yaşamış birisi varsa bunları deneyimlemiş. Onlar için de mükemmel nostalji olacaktır. Bakın mesela. Çok acayip ya. Çok acayip abi. Gerçekten acayip. Tabii bunları uzun uzun göstermeyeceğim size ama şöyle bir e, fikriniz olsun diye gösteriyorum ve ben de merak ediyorum açıkçası. İnternette gördüm ama tek tek böyle ben de bakmadım. Kataloglar ve medya, e, medyaya gönderilmiş kitler var. Bunların çoğunu görmemişizdir bile kesinlikle. Tabii mesela bu mailleri med- şeye atmışlar, yani o dönemin dergilerine sanırım ya da gazetelerine atmışlardır. Ee, başka çizgi romanlar var. Bu çok ilginç. Bakın, bakın mesela bin dokuz yüz seksen dört yılındaki çizgi roman var. Çizgi romanların tabii herhalde kapakları mı vardır? Okuyabiliyoruz mu? Evet, okuyamıyoruz. Kapakları var. Olsun ama. Bakın mesela Teenage Mutant Ninja Turtles Adventures diye bir tane e, çizgi roman. İlginç yani. Güzel. Çok güzel olmuş. E, burada da Animated Shows diyor. Çizgi filmler. Allah Allah. Aa, çizgi film serileri var ama tabii bunları iz-, izleyebiliyorsak çok acayip olur ama tabii ki izleyemiyoruz. Ama onlardan e, resimler var. Mesela şu ilk bölümü ben izlemiştim abi. Çocukken çok nostalji oldum. Okuldan böyle koşarak gelmiştim. Direkt televizyonun karşısına atlayıp buna bakmıştım. Bayağı nostalji oldum. Bakın abi şu inanılmaz ya. Bir de şu e, iki bin üçteki seriyi çok övüyorlar. Bunu da ben çok izlemedim ama mükemmel olduğunu biliyorum. Zaten daha direkt karakterlerin dizaynları bile bakın ne kadar sert, karanlık. Ondan sonrakiler e, şu özellikle benim çok sevmediğim dizayna sahip. Hani çok değişik bir dizaynı var. Çok tutmadım ama e, hiç yoktan iyidir diyelim. Behind the scenes var ve müzik var. Bir de strateji guide'lar var. Abi bayağı bir şey varmış yalnız ha. Oo, oyunlara bakamayacağım <laughs> galiba. Şimdi o zaman e, buradan çıkalım. Oyunlara bakalım. Bu arada Apple mükemmel bakmıyor mu ya? Çok acayip bakmıyor mu? Badass bakıyor. Evet. Şimdi oyunları e, menüsünde, oyunlar menüsünü bakın çizgi roman gibi yapmışlar. Çok güzel olmuş. Bu mesela Ninja Kaplumbağa'nın arcade oyunu. Şuradan geldiğiniz zaman E, Turtles in Time'ın arcade versiyonu var. E, mesela altta da zaten görüyorsunuz. Mesela şurada arcade e, makinesi var. Altta dört P'de dört kişilik oynanabildiğini söylüyor. Altta da bakın bakın Super Nintendo e, versiyonu bu Turtles in Time'ın. E, onun zaten e, amblemi var. Super Nintendo e, gamepad'inin. Burada da öyle e, Teenage Mutant Ninja Turtles Tournament Fighters manyaktır ama ben bunu N E S versiyonu oynamıştım. Eskiden sonra yıllar sonra emülatörle oynadım. Çok güzel bir dövüş oyunu aslında. E, çok güzel karakterler, değişik karakterler var. E, bu da Genesis'e yapılan Ninja Kaplumbağalar oyunu. Beat'em up bir oyun. E, ve Tournament Fighters'ın Genesis versiyonu var. Pardon, çıktık. E, N E S oyunları var. E, burada da arcade oyunun N E S versiyonu var. Manhattan Project var N E S. Tournament Fighters N E S versiyonu var. E, burada Game Boy'a geldik. Bayağı oyun var abi. on küsür tane oyun var. Bayağı bayağı oyunlar var. Bakın Ninja Kaplumbağalar iki ve üç var Game Boy versiyonu. Benim en çok sevdiğim budur. Zaten bunu kanalda da oynamıştım diye hatırlıyorum. Ee, bakın Radical Rescue var üç. Sonra tekrar başa dönüyoruz. Burada da mesela Enhancements diye bir seçenek var. Mesela e, eksiye basarsak da her oyunla ilgili olarak da burada ayarlar yapabiliyoruz. Mesela God Mode varmış. İşte Nightmare modu açabiliyormuşuz. Ee, özellikle mesela e, arcade'de değil de şu tarz Super Nintendo oyunlarında bakın mesela Button Dash, Extra Lives bu tarz seçenekler var. Ee, mesela N E S versiyonlarında da şey varmış. Ee, oyunlarla ilgili mesela Sprite Flicker'ı kapatma varmış. Çünkü oyunlarda biliyorsunuz N E S oyunlarında bazen böyle işte e, ara ara böyle ne bileyim işte lag gibi görüntülerin kaymaları oluyor. Onları kapatabiliyorsunuzmuş bundan. Bayağı bir seçenekler var. Hani oyunların hepsine tek tek bakarsam video çok uzar. E, oyunlar bunlar. Şöyle e, bir tane Game Boy oyunu açalım abi ilk. Ondan sonra bakın e, arka planda çok güzel yapmışlar. Çerçeveyi çok güzel yapmışlar. E, birkaç oyun daha bakarız. Sonra biraz handheld'de göstermeye çalışırım. E, sonra videoyu bitiririz dostlar. Girişe bak be. Evet. Konami'nin oyunu tabii ki de. Leonardo, Raphael, Michelangelo. Ben burada Michelangelo'yu seçeceğim. Çok güzel abi. Hastasıyım bu oyunun ya. Tabii büyük ekranda çok tuhaf oluyor ama e, tabii bu Game Boy'da e, mükemmeldi abi, dönemine göre çok iyiydi yani. Bir de yıldız, yani çömelip basınca yıldız atıyordu. Uf, tüylerim diken diken oldu çünkü bu oyunu çocukken hastasıydım abi. Lan. D-pad'le oynamak daha kolay tabii.
Şunları kırabiliyorduk, evet. Oo, pizzamızı da aldık. E, çok güzel bir şekilde emüle etmişler ama şey e, isterdim aslında. Hani tabii siyah beyaz oynamak güzel Game Boy versiyonu ama böyle Game Boy'un yeşil renklerinde görebilmek isterdim aslında. Grafik ayarlarında öyle bir şeyin olmasını isterdim. E, dur bakalım. Pause yapabiliyoruz. Diğer oyunlara nasıl çıkacağız? Evet, şu ikisini aynı anda bastım. Buradan load game var. Diğer oyunlara geçme var mı? Ha, mesela border'ı kapatma varmış. Filter varmış. T V filtresi var. Screen size original full. Kontroller. Strateji guide'ı var burada. Quit game var. Mesela burada oyundan çıkıyoruz. Menüler, her şey çok güzel abi. Ben bu çizgi roman tarzını aşırı beğendim. Ee, bir de şeye bakalım abi. Turtles in Time'ın arcade versiyonuna çok bakıyorum zaten. Bir de bunun Super Nintendo versiyonuna bakalım. Oo, introya bak be. Yes. Buraya da basalım. Bu sefer hadi bakalım Donatello'yu alalım. Arka plan çok güzel ya. Bayağı hoşuma gitti arka plan. Mükemmel ya. Abi oyun çok güzel ya. Çok çok güzel. Ee, mesela yine bunun şuradan aa, ha, rewind yapabiliyorum bu arada. O bir dakika, çok bir şey oldu. Ee, şu tuşa basarak R bir tuşuna basarak e, R tuşuna L tuşuna basarak da rewind yapabiliyorum. Çok ilginç olmuş. Filter mesela border'ı kapatırsam ne olacak? Şöyle bir oynamaya çalışalım. Böyle oluyor. Mesela böyle de güzel ya. Hani bu şekilde de güzel. Nintendo Switch'te Teenage Mutant Ninja Turtles Cowabunga Collection gerçekten güzel olmuş, harika. Ama Nintendo Switch versiyonu biraz tuzlu. Aslında oyun kırk dolar. Ama Nintendo Switch'te tabi kurdan dolayı altı yüz küsür liralara falan kadar çıkıyor fiyatı. En ucuz Polonya dükkanında altı yüz on sekiz T L. Bence hani Ninja Kaplumbağa hayranıysanız altı yüz lira vermek yerine biraz indirim bekleyebilirsiniz. Steam ve diğer platformdaki fiyatları henüz belli değil. Onlar da makul fiyatlarda olursa belki oradan düşünebilirsiniz. Belki oyun Game Pass'e de gelir, onu bilmiyorum.
Şu anda ama ciddi anlamda güzel bir oyun. dört tane oyun online oynayabiliyorsunuz. İçerisinde birçok içerik var. En iyi Ninja Kaplumbağalar oyunlarını toplamışlar. Açıkçası ben bu oyunlarla büyüdüğüm için hani benim açımdan çok güzel bir e, deneyim oldu. Güzel bir collection veya bir toplama oyun koleksiyonu olmuş. Sizin de düşünceniz varsa yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.